Sen onu yapıyorsun, o şekilde o işi öğrenmiş oluyorsun.
Bu arada sevgili izleyenlerimiz, her şeyi öğreniyorsunuz, hayat öğretiyoruz size dedik ya. İşte bir ırbıkla bardakları yıkadık. Hepsini e, tertemiz bir şekilde kenara koyduk.
İhtiyacına göre hareket edersin. Keyfine göre hareket etmek ister insan ama o her zaman olmaz. Elbette olur. Yani insanın e, hiçbir istediği olmasa zaten umutsuz bir yaşam olur. E, ama her zaman da bu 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 olsun, şu olsun, şu olsun nefis peşinde de koşulmaz. Elindekini her zaman elin bol olmaz. Elindekiyle yetindiğin kadarıyla yeter, yetirilir yani. Hani ömür düşününce uzunmuş gibi gelen bir şey ama uzun değil. Mutlu olduğun kadarını yaşayacaksın. Çok çokuna çok mala sahip olabileceğin kanaatinde de olabilirsin. Karnın doyduktan sonra ve hani bu e, ilkel bir felsefe düşünce değil bu. Yani karnın doyuyorsa, sevdiklerin de yanındaysa gerçekten mutlu bir insansındır. Bu yani. Eşim rahmetli oldu. Artık insan bir yerden sonra anlıyor ki hani ne kadar mevki ya da makam, bilgi sahibi olursan ol, sevdiğin e, şey ya da iş yapamıyorsan ya da sevdiğin insan yanında değilse hani yanındakiyle mutlu olmayı öğreniyorsun ve bütün zaman yanındakini ayırıyorsun ve benim de Berra her şeyim.
Kızınız değil mi?
Evet, Berra.
Kızınız.